Hepinize bakışlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile'de çekiyoruz. Uzun aradan sonra PUBG Mobile videomuza geçiş yaptık. Kaç yıl oldu çekmedik PUBG videosu. Bayağıdır bir şarkı videosu yayınladım arkadaşlar. Onu görmüşsünüzdür. Şarkı videom çok izlenme aldı yani 3 beğeni aldım. 24 aboneyiz. 24 abone kutlamasını direkt PUBG giriş yapalım dedik. Arkadaşlar 50 abone olsak 50 abone özel kutlama şeyi yapacağım yani ben nasıl diyeyim, pasta masta yaparım belki, bilmiyorum. <laughs> Kekten değişik bir şeyler yaparım. Emin değilim. Şimdi hızlıca oyunumuza geçelim. Arkadaşlar size söyleyeyim. Evet, TikTok kanalım var zaten. Onları bir önce söylemiştim diye hatırlıyorum ama yani bakalım sesimizi kısalım azıcık. Durun bir saniye. 1, 2, 3, 4. Tamam yeter bu kadar bize. Heh. Bakalım. Arkadaşlar PUBG Mobile'e giriyordum arada sıra ben. Video çekmediğim sıralar. Yani uzun zamandır video çekmiyorum. Azar azar çekmeye bakıyorum. Arkadaşlar yakın bir zamanda yeni şarkımızı çıkaracağım. Şarkı videodan bayağı çok izlenme oluyor genelde. Ama 30'u geçmiyor yani çok. Bakın şunu bir ayarlayalım biz. Heh, durun sen. Şu video şeyini nasıl yapıyoruz ha? Şarkı videom normal videodan daha çok izleniyor. Nedense. Kısa bir sürede yeni şarkı çıkaracağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. İnşallah çıkartabiliriz güzel bir şarkı. Bu seferki bayağı izlenme oluyor ve bayağı abone gelir oradan. Evet, oyunumuza geçiliyor. Ya da izleyelim bakalım bunu da. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim özelliği yani çok iyi. Ben onu bazen almıştım da bir ara çekmedim, size kullanıyordum. Uçtum. Adamın tam ortasına düştüm, öldüm. Şans bendeki bir şans mı aga ya? Kim ne yapmış? Ferdi dostum abone oldum veya oldum, video atar mısın? Videodayım, atacağım. Videodayım, atacağım. Tamam. Arkadaşlar onda abone olacaktı bana. Olmuş oluyor. Hemen Gatka'ya atlayacağız. Neyse Gatka daha güzel geliyor bana. Şimdi sesim çıkıyordur ya. Çünkü bazı videolarımda çok sesim çıkmıyordu. Arkadaşlar size video çektiğim şeyi söyleyeceğim artık. Neden çektiğimi söylüyorum. Telefonun kendi şeyi var. Özelliği var. Oradan video çekebiliyorum. Hatta böyle sesimi değiştirebiliyorum. Özellikle onunla. Yani o yüzden yanında video çekme şu an bende gözüküyor. O yüzden kapalı aç yapabiliyorum yani size. Ama siz gözükmüyor sizde şunu. Neden ben de bilmiyorum yani onu. Aa, oyun bug'a girdi. Ev gözüküyor orada baksanıza. Ha, güzel. Sizde gözükmeyecek arkadaşlar onlar. O şey gözükmüyor. Neden ben de bilmiyorum. Telefon belki kendi özelliği olduğu için öyledir.
Şimdi hızlıca silah. Eyvah. Adam bizi görmeden aldık. Güzel. Bunu alalım. Bunu çekelim. Bakalım, yok. Bunda kötü loot var. Şunu alalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirim tuşunu açarsanız attım ya da direkt haberdar olursunuz. Onu söyleyeyim size. Her YouTuber söylüyor onu. Arkadaşlar yeni şarkımızın sözleri emin değilim daha, bakalım kuracağız şarkı sözlerimizi. O da arkadaşlar şarkımızı 3 kişi yapıyoruz. Arka planları arkadaşlar, arka plan nasıl olsun sizce? Tekrar böyle ilk attığım video şekilde mi olsun şarkılarda yani? Resimler resmi mi? Yoksa değişik resim mi olsun sizce? <clears throat> İnşallah sesim düzgün çıkıyordur ya. Çünkü bazen çıkmıyor arkadaşlar sesim. Mesela eskiden hiç çıkmıyordu sesim yani. O yüzden merak ediyorum çıkıyor mu diye. Hadi kişileri azaldık iki kişiyi. Arkadaşlar oradan silah sesi geldi ya buradan şimdi. Olur diyecektim de gelen tamam biter. Biz geri çıkalım. Adam görmedi bizi. O kesin saraydan geliyor. Net. Net şekilde diyorum saraydan. Çünkü nasıl dostum tekrar arkadaşlar. Bu da öldü. Yani buradan canlanma kartı alamadığımız için net saraydan geldi o. Evet sen gir bakalım. Bize acil 3x kask lazım. Kaskımız 2 ya ama olsun. O kilimizi çekelim. Nerede o? Gözükmüyor ya. Kör olduk iyice. Arkadaşlar artık akşam saatte video çektiğimi neden söyleyeyim size. Evde çok ses oluyor şimdi. O yüzden akşam saatte çekmeye istiyorum yani. Sesle çıkmasın yani arkadaşlar yani. Ben nasıl herkesin sesi çıkınca video yani sesler hepsi karışıyor yani şimdi arkadaşlar. O yüzden. 3x kaskımızı bulduk. Arkadaşlar ben sandık biriktireceğim. Sandık açılımı yaparız sizle beraber. Sandık açılımında inşallah buz diyarı çıkar. Ay çantayı bak. Dün kit alacaktık. Buz diyarı çıkarsa çok iyi olur aslında. Çok, çok istiyorum arkadaşlar buz diyarı ya. Güzel oluyor.
Bunu da alalım. Mermi ihtiyacımız oluyor çünkü. Evet, son bir kurs kaldı. Onu da yapalım. Bir açalım şuradaki ortadaki sandığı, sonra yol alalım. Arkadaşlar sarı neden atlamadığımı sorarsanız sarıda hemen ölüyorum ben. Yani sessiz sakin yere atlayınca daha iyi oluyor. Yani sessiz sakin değil de biraz çatışma olan yerlere atlasam mesela daha iyi olur. Kile ihtiyacım var, nasıl diyeyim. Rank kastığımız için kile ihtiyacım oluyor. Arkadaşlar Fatih olacağım bu arada. Platinin şu an platine geçtim. Uzun zamandır inşallah PUBG videoma bayağı bir izlenme gelir. Bir de beğeni gelir. Evet, sonuncu yerleştirdik. Ya gitmemiş ya, çıldıracağım. Ay sona kalan neden böyle oluyor ya? Evet, yerleştirdik. Evet. Şimdi bakalım. Açmaya gidelim. Bunu alalım. Evet, şarjım 33 bu arada arkadaşlar. Şu an şarjım yeter ya. Var. 7 dakika olmuş video. Bir tur atarız. Bir tur daha yakarım bilmiyorum yani. Hadi arkadaşlar 25 abone olduk. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Hızlı hızlı. Ha işte. Şunu at. Bunu da atalım. Bunu da at. Bunlara ihtiyacım yok benim ya. Bunları kullanmıyorum arkadaşlar ben. Bunu da atalım. Pala. Sonra bundan azıcık atalım bir tane. Al attık şunu be. Yarım saat oldu almadı. Çıldıracağım. Para kalsın. Sis atalım. 5 50. Ay yarabbi yasıbındı. Yarım saattir alamadık şunu ya. Şimdi bir gelecek. Molotofla yakacak bize. Vallahi. Tam öyle duruyoruz şu an. Heh, aldık, gidebiliriz. No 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 no. Ah be, öldük. Öldük. Yani dedim arkadaşlar, yarım saat oyalarsak, oyalanırsak böyle olacak yani. Doğma şansımız şansı büyük. Eksi 11 artı 11. Olsun, en azından eksi yemedik. Eksi 11 yedik ama azalmadı en azından. Platin çünkü şey olacağım. Elmas'a çıkacağım. Elmas olacağım. Daha iyi olur yani. Şunu nereye koyabilirim şu video çekme şeyini ya? Şu an size gözükmüyor ama bakın. Şöyle bakın, ben ekrana koydum parmağımı, şöyle nasıl diyeyim. Bir şey oluyor böyle, nasıl diyeyim. Böyle yeşil bir şey çıkıyor. Beyaz bir şey pardon, yeşil ne? İşte ben o video çekerken geliyor. Tek.
Bakalım bir. Şu taraflara girelim biraz bakalım. Bir genin süresi dolduğunu kim geçelim bunları. Bir de güvenlik. Ferdi Tayfun adlı oyuncu için ile konu. Hadi bakalım ne geçiyoruz ya. Arkadaşlar kötü oldu yani ölmemiz ya. En azından biraz daha adam ölseydim artı hadi kesin artı bir olurdu mesela biraz da. Şarjımız 32 hadi be. Ne video inşallah yeter şarjımız. Yetmez yani. Yarıda kesilecek belki video, bilmiyorum. Hadi 10 dakika zaten bakalım. Geçtik. Şimdi bakın biz buradan şöyle geçeceğiz. O zaman Gatka'ya tekrar atlayabiliyorum. Ama bunda ne yapalım biz arkadaşlar? Yapacak şunları. Heh. Biz Gatka'ya atlarız. En yakın orası çünkü. Şu an bir tur ya. Bak şimdi platine elmas falan geçeceğiz ya. O yüzden rakipler daha şey yapıyor. Güçlü oluyor, çıkıyor karşımıza nedense. Mesela 3 kişi olunca daha çok güçlü oluyor rakipler. Saçmalığa bak ya. İnşallah ölmeyiz ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu benim özelliği Spider-Man'deki olan gibi bizim çatıya falan çıkabilirsiniz yani. Güzel oluyor. Evet, bitti. Evet bakalım Galatasaray'a mı atlasak la? Canlanma aldık zaten. Yok ya, gerek yok. İnşallah arkadaşlar 3.5 güncellemesi gelmeden Fatih oluruz inşallah. Ya gelince de Fatih olabiliriz yani, bilmiyorum. 3.5 noktası çok iyi olacak arkadaşlar güncellemesi. Ben biliyorum nasıl olacağını. Harika olacak yani, buz devrinin nasıl mamut olacak arabalar. Zaten kaplan gibi bir şey olacak. Öyle güzel olacak yani. O 3.5 güncellemesi İnşallah hızlıca gelir. İnşallah da görmüşsünüzdür. 4 parmak oynuyorum. Evet. Öldük. Net öldük. Aga ve düşemedik. Koş. Silah yok, silah yok, silah yok, silah. Buldum. Silahımız yok.
Ne aldım? Baygınlar. Çekelim. Bunu da aldık. Aha, mermi bitti, sıçtık ya. Bunda pompalı var. Ay ana. Hadi be, 556 var. Güzel. Bunda da var mı? Var. Net var. Çünkü bu tak tak kullan diyecekken seriye nerede geçti bu ya. Tamam. Güzel. Güzel iş başardık. Evet. Hızlıca gidelim kurtları birleştirmeyi. Kurtlar da önemli şey. Aa, bir tane kelime çekmemişim ben ya. Şu an diğer turdaki gibi ölmeyiz. Bu birleşsin. Şu an çok işe yaramıyor şu 3 seviye kask işe yaramıyor. 3 seviye yani çok işe yaramıyor. Öyle nasıl? Keskin nişancı varsa karşıda işe yarıyor birazcık. Ama taramadayken yakın mesafede hiçbir şey yaramıyor neredeyse aga. Ne ölüyoruz ki? Kitler alalım. Ama tamam olmayacağım bunları ya. Kill alalım çıkalım hemen. Bir şey olmaz zaten. 2x. Yedek 2x. Kask 3. Güzel. Bir araba bulalım hemen. At var, tamam. Hangisi normal mi? Kırmızı mı? Normal olan. Dur bakalım. Hadi bakalım Oğuz. İki kişi aldı, güzel. Oğuz da iyi gidiyor. Yani Oğuz'u belki sona kalabiliriz. Oğuz çünkü neredeyse 8 oluyor. Bakalım tekrar kanalımızda Oğuz'u görecek miyiz? Direkt buradan Pochinki'ye gideceğim. Zaten Pochinki'ye doğru gidiyormuşuz. Güzel. Olsun. Çünkü oradan şey Venom almaya gideceğim arkadaşlar. Hemen.
Arkadaşlar araba daha iyi ya. Bu atı ne için getirdiler ki yani? Osmanlı Devleti gibi he. Şey zaptiyeler oluyor ya Osmanlı Devleti'nde polis zaptiye deniyor. Bunlar gibi gidiyoruz he. Valla arabayı tercih ediyorum arkadaşlar bu oyunda. Tübümüzü kapatalım. Bakalım nereye geldik. Şimdi Pochinki ne tarafa gidiyor? Heh. Şimdi oğlum var ya, beni drift atıyor. Herkes mi atıyor? Bende mi tek atıyor drift? Anlamadım ki. İkide bir çarpıyoruz ağaca bağırıyoruz yüzünden. Baksanıza oğlum. Arabayı yerinde tutamıyorsun ya. Şimdi botların kapış. Ava nerede oğlum? Heh. Şimdi botların kapışması var. İkisini çalarsam güzel olur. Şimdi olur. Diyeyim. Ama niye? Mermi bitti, adamı aldım. Arkadaşlar mermi bitti, adamı alamadık he. Şansımı yiyeyim, yemin ederim şansımı yiyeyim. Mermi yerleri. Şimdi hemen gidelim Venom alma. Arkadaşlar Venom yerlerini bilmeyenler için zaten gideceğim Venom'un yerine. Görürseniz siz de gidebilirsiniz. Ama arkadaşlar dersiniz dikkat edin ki oraya direkt adam iniyor. Böyle Pochinki'nin yakınından geçiyorsa. Bakalım inşallah almamışlardır. Biz alak. Neyse ben bu araba sürmede bok gibiyim ya. Evet bakalım almış mı? Almışlar mı? Almamışlar. Güzel. Evet güzel. Kimse inmemiş. Alalım. Aldık. Güzel. Atı alsak mı bundan? Yok ya. Bu daha iyi. Hem araba hızlı gidiyor oğlum. Hatta at yavaşçacık gidiyor. Yayına yayına yanınca gidiyor. Bu da gerek yok. O yüzden. Bakalım nereye gidebiliriz? Tam buldum nereye gideceğimizi. Şu arkada şey var. Neydi adını unuttum. Şöyle sandık veren yer var. Oraya gidelim de. Belki o da yok lan, sandık veren değildi. Bu neydi lan? Adını unuttum. Yani şey veren. Neydi ya? Unuttum. Fişek dalarım. İnşallah ölmeyiz ya. Götür. Şu fişeğin sahipleri.
Ne? Arkadaşlar böyle şans olmaz yemin ederim ya. -4 dedik. Arkadaşlar neden bu kadar şanssızız biz ya? Arkadaşlar ya bu kadar bitsin bence. Ya bu kadar şanssızlık olmaz olsun. Yemin ederim bu kadar şanssızlık olmaz olsun ya. Ne liyakat düşüyor. 29 gün tarihinde süre dolacak. Lan. Tarih oynanan maç takım arkadaşına saldırı eylemini gerçekleştirdiğin tarihte liyakat puanın düşürüldü. Lütfen kurala uy. Lan bir dakika oğlum, ben bir şey yapmadım ki. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Ölüyoruz. Bugün şanssız gündeyiz galiba. İkide bir ölüyoruz ya. Olsun arkadaşlar ve abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma. Ve bay bay.